Savaşın fitili ateşlendi. Kod adı Yükselen Aslan. İsrail 200 uçakla İran'ı vurdu. Genelkurmay Başkanı öldü. İran'dan kamikaze misillemesi geldi.
هم این ور خورم اون ور یه صدا.
و احتمالاً کشته داده اینجا. مردم داشتن.
İsrail gece saatlerinde İran'a çok yoğun hava saldırıları düzenledi. Saldırılarda İran Genelkurmay Başkanı Bakıri ile Devrim Muhafızları Ordusu Komutanı Selami de dahil çok sayıda kişi hayatını kaybetti. İran'ın misillemesinin ardından İsrailliler sığınaklara girerken ülkede binlerce yedek askerin göreve çağrıldığı açıklandı. İran'ın üst düzey komutanları ve bilim insanlarının öldürüldüğü öğrenildi. Trump, Netanyahu ve Hamaney'den peşi sıra son dakika açıklamaları geliyor.
هم این ور خورم اون ور یه صدا.
İsrail'in saldırı tehditleri sonrası İran'ın başkenti Tahran'ın merkezinde gece saatlerinde şiddetli patlamalar meydana geldi. Saldırının Tahran'ın batısında gerçekleştiği bilgisi İran medyasına yansıdı. İran Devlet Televizyonu İran'ın kuzeyi güneyinde birçok noktadan şiddetli patlama sesleri duyulduğunu teyit etti. İran, İsrail'in düzenlediği saldırılara sert yanıt verileceğini belirtirken, İran'ın Press TV kanalı, İsrail'in saldırısında ilk belirlemelere göre başkent Tahran'da 5 kişinin hayatını kaybettiğini, 20 kişinin yaralandığını aktardı. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı, İranlı yetkililerin verdiği bilgiye dayanarak, İsrail'in hedef aldığı Natanz nükleer tesisindeki radyasyon seviyelerinde herhangi bir artış tespit edilmediğini bildirdi. İsrail Ordu Sözcüsü, saldırılara ilişkin açıklamasında, İran'a yönelik saldırılarda 200 savaş uçağının yer aldığını ve 100'den fazla hedefin vurulduğunu bildirdi. Açıklamada, saldırılarda ayrıca 100'den fazla insansız hava aracının kullanıldığı belirtildi. İsrail ordusu, İsrail savaş uçaklarının İran'daki nükleer tesisleri hedef almaya devam ettiğini açıkladı. İsrail'in saldırısının ardından İran'ın da İsrail'e doğru yaklaşık 100 insansız hava aracı fırlattığı, İsrail ordusunun bu İHA'lara engel olmaya çalıştığı öğrenildi.
İran Devlet Televizyonu da İsrail'in Tahran'da sivil yerleşim yerlerini vurduğuna dair görüntüler yayınladı. Ayrıca saldırı nedeniyle aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda ölü ve yaralının olduğu duyuruldu. Bir binanın enkazından bir çocuğun cansız bedeninin çıkarıldığına ilişkin görüntüler yayınlandı. İran Devlet Televizyonu, Tahran'da sivil yerleşim bölgelerine düzenlenen saldırılarda ilk belirlemelere göre 5 kişi yaşamını yitirdiğini, 20 kişinin yaralandığını açıkladı. Devrim Muhafızları Merkez Komutanlığı'nın da vurulduğunu duyuran İran Devlet Televizyonu, Devrim Muhafızları Ordusu Komutanı Hüseyin Selami'nin öldüğünü doğruladı. İran'ın Fars Haber Ajansı ise Genelkurmay Başkanı Bakıri'nin öldürüldüğünü açıkladı. Sabah saatlerinde İran Devlet Televizyonu da Genelkurmay Başkanı Bakıri'nin İsrail saldırısında öldüğünü doğruladı. İsrail saldırısında yaşanan ölümlerin üzerine Ahmet Vahidi, Devrim Muhafızları Genel Komutanı olarak atandı. Vahidi, eski İçişleri Bakanı ve eski Devrim Muhafızları Komutanıydı. İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'in kararnamesiyle Emir Habibullah Seyyari de İran Genelkurmay Başkanlığı'na geçici komutan olarak atandı. Saldırıda nükleer çalışmalarda görev alan bilim insanları Feridun Abbasi ile Muhammed Mehdi Tahrancı'nın hayatını kaybettiği duyuruldu. İranlı güvenlik kaynakları, Tahran yönetiminin İsrail'e çok sert bir yanıt vermeye hazırlandığını bildirdi. ABD'li yetkililerse, ABD saldırılara doğrudan ya da destekleyici olarak dahil değil açıklamasını yaptı. ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio da, İsrail İran'a karşı tek taraflı bir eylemde bulundu. İran'a yönelik saldırılara dahil değiliz. Açıkça söylüyorum, İran bizi hedef almamalı. Bizim önceliğimiz bölgedeki Amerikan güçlerini korumak açıklaması yaptı. Beyaz Saray, saldırının ardından yaptığı açıklamada ABD Başkanı Donald Trump'ın Ulusal Güvenlik Konseyi toplantısına katılacağını duyurdu. İran'a saldırı düzenlediklerini teyit eden İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz da İsrail genelinde olağanüstü hal ilan edildiğini duyurdu. Katz, İsrail'in İran'a yönelik önleyici saldırısının ardından yakın gelecekte İsrail ve sivil nüfusa yönelik füze ve insansız hava aracı saldırısı bekleniyor ifadesini kullandı.
İsrail ordusu, bir sonraki duyuruya kadar işgal altındaki Batı Şeria'daki yerleşim yerlerinde sokağa çıkma yasağı uygulanacağını duyurdu. Saldırının adını Yükselen Aslan olarak duyurulmasının ardından Ordu Radyosu, İsrail hava sahasının ikinci bir duyuruya kadar kapatıldığını açıkladı. Öte yandan Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı uçuşlara kapatıldı. İsrail genelinde muhtemel bir saldırıya karşı uyarı olarak ülke genelinde alarmlar devreye girdi. Tam faaliyet durumuna geçilmesine, temel sektörler hariç eğitim faaliyetleri ve toplantıların yasaklanmasına karar verildiği aktarıldı. Tel Aviv Belediyesi, İran'a saldırıların ardından bugün gerçekleşmesi planlanan onur yürüyüşünün iptal edildiğini açıkladı. Ürdün de hava sahasını geçici olarak kapattı. İsrail ordusu ayrıca onlarca askeri ve nükleer noktayı hedef alan operasyonun ilk aşaması tamamlandı açıklaması yaptı. Ordudan yapılan açıklamada İran'a düzenlenen saldırılara onlarca jetin katıldığı bildirildi. İran'ın farklı bölgelerindeki nükleer hedefler de dahil olmak üzere düzinelerce askeri hedefe yönelik saldırıları içeren ilk aşama tamamlandı ifadesi kullanıldı. İran'ın nükleer programını vurmak için önleyici, hassas ve kombine bir saldırı başlattıklarını duyuran İsrail ordusu, İsrail'in vatandaşlarını savunması gerekçesiyle gerekli olan her yere saldıracağı tehdidinde bulunuldu. İsrail Ordu Radyosu, ikinci dalga saldırının da başladığını ve İran'ın batısına odaklanıldığını açıkladı. İsrail'in Kanal 12 televizyonu, binlerce yedek askerin göreve çağrıldığını duyurdu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da İran'a yönelik saldırıya ilişkin açıklama yaptı. İsrail tarihinde belirleyici bir noktadayız diyen Netanyahu şöyle devam etti. Savaş pilotlarımız İran'da pek çok noktayı vuruyor. Bu operasyon kaç gün sürerse sürsün devam edeceğiz. Savaşımız İran halkı ile değil, diktatör rejimiyle. Netanyahu ayrıca İran Natanz'daki uranyum zenginleştirme merkezini vurduk. Ayrıca nükleer bomba üreten bilim insanlarını da hedef aldık açıklaması yaptı.
و احتمالاً کشته داده اینجا. مردم داشتن.
Saldırının ardından İsrailli bir yetkili İsrail medyasına yaptığı açıklamada operasyondan önce ABD yönetimine haber verildiğini söyledi. Yetkili İran konusunda Washington ile tam koordinasyon içindeyiz dedi. İran Dışişleri Bakanlığı da saldırıyla ilgili ABD'yi suçladı. Uluslararası hukuka göre İsrail'e yanıt verme hakkımız var denilen Dışişleri açıklamasında İsrail'in baş destekçisi olan ABD, İsrail'in maceracı hareketlerinden sorumlu olacaktır ifadeleri yer aldı. Açıklamada İsrail saldırısı küresel güvenliği benzeri görülmemiş bir tehditle karşı karşıya bıraktı denildi.
İran Genelkurmay Başkanlığı Sözcüsü Tuğgeneral Ebulfazl Şikarçi, İsrail saldırılarına sert cevap vereceklerini söyledi. Şikarçi, İsrail İran'a saldırılarını ABD'nin yardımıyla gerçekleştirdi. Ağır bir bedel ödeyecekler. İran Silahlı Kuvvetleri'nin sert karşılığını beklesinler, dedi. İsrail Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir ise, bize meydan okuyanları uyarıyorum, ağır bedel ödersiniz, dedi. İsrail ordusundan yapılan açıklamada Genelkurmay Başkanı Zamir, İran'a saldırı için uzun süredir hazırlık yapıldığını belirtti. Başlattıkları saldırılarla geri dönüşü olmayan bir noktada olduklarını aktaran Zamir, İran'a saldırmak dışında seçenekleri olmadığını öne sürdü. İran'ın kendilerine karşı saldırıda bulunacağını dile getiren Zamir, beklenen bedelin alışılmıştan daha farklı olacağını kaydetti. Havanın aydınlandığı saatlerde ise İsrail saldırılarının 3. dalgası başladı. İran devlet medyası Tahran'da yeni patlama seslerinin duyulduğunu belirtirken, İran'ın kuzeybatısında 3 askeri tesisin de vurulduğu ifade edildi.